Arkadaşlar millet güne nasıl başlıyor biliyor musunuz? Tıkır tıkır. Ben nasıl başlıyorum? Pıt. Pıt. Arkadaşlar millet güne nasıl başlıyor biliyor musunuz? Tıkır tıkır. Ben nasıl başlıyorum? Pıt. Pıt. Bugün beni sınıfta bırakan tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de sustum, ürkütmedim. Fazla düşününce kafam karışacak. Şimdi alacaklar yanımızdan en sevilen kardeşleri. Bir
Allah be, tıraş olurken konser veriyor.
Hem beni öldürdün hem bendeki seni.
Gördüm hep oldu gözlerimde, yoktun yüzümde. Çalmadı. Bekle bekle yok kimse.
Bekle bekle yok kimse.
Geçti zaman sonum neydi bilmem.